Mutlaka yani mutlaka bir kaza mutlaka oluyor burada. E, yetkililerden biz buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Cadde olduğu için şoförler e, kendilerinin geçiş üstünlüğünü sanıyor ve e, sürekli hızlı bir şekilde geçiyorlar. Zaten olan kazaların görüntüleri sürekli benim kameradan alınıyor. E, kazaları da göründüğü gibi e, ara sokaktan çıkan şoför çok hızlı çıkıyor. Ana caddeye gelen mutlaka bir şey oluyor. Biz buraya bir ya kasis ya ışık bir önlem alınması için gerekli yerlere müracaat ettik ama hiçbir türlü önlem alınmadı. Ve her gün mutlaka küçük de olsa büyük de olsa bir kaza mutlaka oluyor burada. Sürekli her kaza mutlaka buradan görünüyor. Zaten e, kazaları da görürsünüz kamera kayıtlarında. E, mutlaka ben veya çalışanım veya burada bir arkadaşlar ilk biz koşuyoruz. Ama e, önlem buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Hani illa bir ölüm olması gerekmiyor. Bir önlem artık kasis mi olur, ışık mı olur? Çünkü buranın ikisi de cadde. Cadde olduğu için bütün şoförler e, yol hakkının kendinin olduğunu zannediyor. Dur tabelası kocaman, kimse görmüyor. Mutlaka bir kaza oluyor. Mesela geçen günkü olan kaza daha iki gün oldu. Karşı çay ocağına giriyordu. Hani korkuyoruz artık bizim dükkana da girecekler diye. Burada bir kaza dükkana girse bizim her şeyimiz biter. Bizim bizim de can güvenliğimiz yok burada.